Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerin karşısında G T A Liberty City Stories ile karşınızdayım arkadaşlar. Hatırlarsanız en son ne yapıyorduk? Ee, birkaç tane görev yapmıştık. Vincenzo'nun görevlerini falan yapmıştık. Oradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu arabayı almıştık. Evet, devam edelim bakalım. Hala PlayStation iki emülatöründen devam ediyoruz bakalım. Nereye kadar giderse. <laughs> Hala şu an idare ediyor bence. Arada bir giriyor ama kasma. O da önemli değil.
Tony, it's your ma. How long have you been back in town? How come you don't come and see me? What's wrong with you? I'm your mother, for her holiness sake.
Aha, annemiz arıyor.
Come on!
Ah, annemiz de çağırdı. Amına herkes çağırsın amına. Ee, o zaman ne yapalım? Ee, çok acele ettirdi. Bir annemize gidelim abi, ne diyor? Oradan da J'ye gideriz. J D miydi? Öyle bir şeydi adamın adı. Ma'ya gidelim ya.
Excuse you.
Şık giyimli.
Ma! It's me, I'm back.
Tony? Where the hell have you been? Not one phone call all the time you were away. They don't have phones where you were.
Oh, come on, Ma. You know I couldn't call.
A real man would have called his mother. You could learn a thing or two from Giovanni Casa. He calls his mother every day. No, he's a good man, and his Sicilian sausage is the best in town.
Casa, but Ma, Casa ain't no good man. He's a pervert.
That's just a foul-mouthed rumor. What kind of man are you, Tony?
All right, Ma, whatever you say. But maybe I'll go give Giovanni a call, see what he's up to.
Gidelim bakalım.
You got something in your eye?
Annene Giovanni Casa'nın hiç de iyi olmadığını kanıtla. Biz sapığın teki dedik bakalım. Harbiden sapığın teki mi?
Well, hello there, handsome.
Orospu çocuğu. Çok mu? Çok ağırdı ya. Neyse gidelim evden kamera alalım abi.
Hey, watch it!
Hoppa. Bakalım. Üçüncü bölüm şu şeyi F P S problemi çözebileceğim mi? İnşallah çözerim ya. Şu an araştıramıyorum arkadaşlar hem çalıştığım için. Şu, bugün ayın yirmi biri. Ee, Öyle yani. yirmi bir. <laughs> Niye, niye bunu söyledim hiçbir şey yok yani. Bugün ayın yirmi biri, hala çalışıyorum. yirmi beşine kadar çalışacağım. <sighs> üç gün daha evdeyim. üç dört gün. Ondan sonra okula gidiyorum. Tekrardan yapacak bir şey yok. Ya bu kadar video çekebildim. Ee, seriye de kaldığım yerden devam ederim. Tamam.
I think I'm in the mood for some loving.
Ama harbi sapığın teki, dur bakalım. Annemize de kanıtlayalım. Bence yakın değilim şu an ama oyun. Sen bilirsin yani.
They say in the land of the blind, the one-eyed man is king, but what about in the land of the dumb? Who is king there? And, and maybe they don't have a king and instead live in a beautiful republic of morons, like a hippie sunbathing with a cow.
Oğlum yakın değilim. Araba çok güzel duruyor ya.
Eternal One, the one without a second.
Yok anasının nikahı.
Little whether we call him Allah,
Fark mı etti lan? Ha, karıları alıyor. Aksiyon bulmuş. <laughs> Kasa biraz aksiyon bulmuş.
Christ or Jehovah. He belongs equally to us.
Ya en kötü arkadaşlar P S P emülatöründe oyunu zaten P S P emülatöründe hiç oynamadım. Ya P S P'de oynamadım. PlayStation ikide çok oynadım. PlayStation iki, bak şöyle söyleyeyim, PlayStation ikide oyunu otuz F P S oynuyorsunuz yani. Seve seve otuz F P S oynamak zorundasınız yani. Şu an gene birazcık iyi yani. Ne yapayım? Şu sağa dönecekti yüksek ihtimal. Öyle aklımda kalmış. Aynen. Tamam. Yakalanmayalım da. Tamam.
Okay, ladies, give me a minute here, will ya? I'm gonna change into something that's a little more me.
Neymiş sana uygun şeyler?
Okay, ladies, it's milk time. Who's gonna be mama?
Oh my.
Oh, come on, girls, get with the program.
Lan kızlar kaçıyor. Oo yardı. Yakalayayım ipneyi dur.
Baby needs a hug. Oh, God. Oh, God, don't look at me!
Aha çektim. <laughs> Tiplere bak amına.
Ya annemize göstereceğiz bir de. Anne bak adam kötüymüş anne. <laughs> Of of çok komik ya. Aşırı komik abi. <laughs> Of dur, ses kaydı alıyor değil mi bu? Sonra ses kaydı almazsa tamam alıyor. <laughs> Yarıldım ama. Çok komik mevzu ya. Hop yeah. Hadi bakalım devam. Aman koyayım. Çıkamadık. Arabayı folloş ettik ya. Neyse yenisi var orada, onu alırız.
Hey, Ma! Take a look at my photo. It's of your good man, Giovanni Casa, wearing a goddamn diaper.
Is this how you spend your time? Sneaking around in the woods, taking pictures of men? What is wrong with you, Antonio?
Haklı abi. Kadın haklı.
You shame me.
But...
And diaper or no diaper, he's still a better man than you.
<laughs> Olayı kes ya. Kanıtlamak için gittik adamın şeyi de çektik ama. Neyse. Şeye gideceğiz dedik, ona gidelim abi. Kıyafetimizi değiştirmemizi istemişti ama. Çık bakalım. Çık bakalım. Çık bakalım. Abi şu oyunun şu an şeylik peki. Durukluk. G T A dörtten bile oyun şu an duruk ama. Şu F P S muhabbeti canımı sıkıyor ama ya. Of. Yapacak bir şey yok abi. Tamam. Gidelim abi. Gündüz mü olsun acaba dedim de yok ya. Yaparız gecede görevi. Bu J Joe değil bu arada şeyin. Salvatore'un oğlu olan Joe değil. Onun görevlerini yapacağız mı bilmiyorum. G T A üçte yapıyorduk ama şimdi hatırlayamadım. Hoppa. Hadi bakalım. Girelim abi kornere. Zınk.
Almost got his wallet.
Nude Girls. Oha şeyci.
Hey! J D, get out here! Hey, J D, you little sicko, get the fuck out here before I come in there and break your legs.
Reisimin taşak on numara ya.
Oh, I'm coming.
<laughs> Amına.
But not like that. <laughs> Hey, Tony, que pasa, huh?
<laughs>
Give us a hug.
Oh, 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 you're sticky.
Oh, it's the, uh, the, the stripper stuff they put all over me, you know. They like it, you know. <laughs> They put it anywhere. And, uh, so, um, how you doing?
What the fuck are you wearing?
What? This? Oh, I'm an adventurous lover, you know. I like uh, an experimental side, <laughs> you know. Uh, nothing wrong with that, huh? Uh, you can watch if you want.
Oh, you're sick. You better shut the fuck up right now.
Okay, relax, Tony.
Where's my money?
See? That's the problem. We are getting ripped off. All right, now you wait here. I gotta go change out of, uh, this thing, you know.
Ayağı içeri giriyorum.
Hey, Raven!
<laughs> Göte bak.
Time to put away the double ender. Hey, Tony. Let's you and me uh, go for a drive. Uh, you know, we got some things we gotta check out.
Az önceki adam değil bu arada bu.
Okay, okay.
Az önceki adam Giovanni Casa diye bir adamdı. Bu adam J D. Gece kulübü sahibi galiba.
Oh, I'm sure the girls are ripping me off.
Yani şuranın sahibi işte. Holy Bar buranın sahibi galiba.
We better trawl the neighborhood and see what's up.
Çabuk ol, vardiyalar dört otuzda bitiyor. Tamam.
That's one of my girls.
Aha. Toplayalım.
Hey, J D, I got your money right here.
seksen beş dolar mı kazandım? Çok az değil mi amına koyayım?
Hey, I recognize that girl.
Did you think I wasn't gonna bring this to you or something?
Neyse. Bir bunu yapmadığımız kalmıştı zaten. Bir pezevenklik yapmadık.
That's one of my girls in that car. She's one of my girls.
Are you checking up on us girls, J D?
Başka bir yerde var mı?
Hey, don't push the tough guy.
Orada gözükmüyor. Silahçının orada. Ahmet'te gözüküyordur.
Hey, that pimp is ripping off one of my girls. Get the money back, Tony.
Amına kodum. İbne. Aldık. Amına içinden bindim adamın. dört otuz mu demişti, on altı otuz mu demişti lan? dört otuz dediyse görev Y G.
That girl's one of ours.
Hi, J D. I was just about to bring this to you. Honest.
What the hell is that pimp do- That girl right there.
altı otuz dedi galiba. Aynen. Galiba altı otuz demiş. Gel abi.
Jeez, don't you trust me no more, J D?
Güzel. Ee, bir tane kaldı. Hemen gidelim abi ona da.
That's one of my girls.
Nerededir? Ha.
It's all there. Count it if you want.
Tamam. Tamamdır abi. Gidelim abi.
Nice work, Tony. I don't think the girls are gonna give me any more trouble on this shift.
Farkındayım. Evet. Arkadaşlar hemen bakalım kaç dakikamız olmuş. on üç dakikamız olmuş. Bir gidelim save'leyelim abi. Sonra kaldığımız yerden devam edelim. Save'leyelim, oradan Vincenzo'ya geçeceğim çünkü. J D'nin bir görevini yaptık. Sonra Vincenzo, Mom. Ondan sonra bitsin. Ma niye nereye geçiyor ama? Anne Cipriani. Ha. C ne alaka? Cipriani. Ha, anladım. Okey. Bize Antonio diyor kadın. Gidelim abi, save'imizi alalım. Onun ne oluyor? Neyse yok, alalım save'imizi. Hadi bakalım. Devam. Hop, şu mouse'u da alalım. Yapacak bir şey yok. <clears throat> F P S ayarlarını yapamadık abi. Ama oyunun genel videolarının çoğunda yani eğer, e, şeyden oynamıyorsanız siz söyleyin adını. Niye eziyorsun lan be? Eğer, e, oyunu şeyden oynamıyorsanız arkadaşlar, e,
I really am sorry about this.
konuş artık. P S P falan gibi şeylerden oynamıyorsanız PlayStation ikide emülat şeyinde, emülatöründe ve normal PlayStation ikide otuz F P S abi. İstediğiniz şeyi yapın. İstediğiniz H D şeyini takın. PlayStation ikiye de aynı şekilde. PlayStation ikinin slim modelini kullanın. Hiç fark etmiyor. otuz F P S. O yüzden oyun böyle. Yapacak bir şey yok. Şu an iyi bile oyun yani. Şu an güzel bile yani. Yapacak bir şey yok. İleride oyunu etkilerse otuz F P S'e dönerim hatta yani. Öyle söyleyeyim size.
Thank God you're here, Tony. I just had a tip-off that the cops are gonna raid us.
So, you got a license.
Not for some of the shit that goes on here. Salvatore is here, paying my girls a, a special visit, you know? We gotta get him out of here before the cops arrive. Uh, meet him out front.
Never a dull moment.
Okey abi. Ha, videoyu kapatmam lazımdı az önce de tekrar devam ediyoruz şu anda. Az önceki videoda. Oo.
Hey, get a brain, I'm gonna
Salvatore'u mu kaçırıyoruz? Salvatore'u kaçırıyoruz. Amına koyayım.
Get me the hell out of here.
It's a colostomy bag for you.
Götürüyorum götürüyorum.
Gonna take you down.
Amına. Uzaklaştırırız abi. Bence yeteri kadar uzaklaştın Salvatore ama sen bilirsin. Ha, Pain Spray'e gir diyor. Tamam girelim. Hop. İsterim altmış F P S sabit olsun ama yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Hatta altmış F P S sabit zaten. Oyun kendi kasıyor. altmış F P S gözüküyor yani. Hiç altmış F P S'in altına düşmüyor. Ya s- zaten şey olduğum kısım o. Üzüldüğüm kısım o ama. Ya overclock'u moderate yaptım. Ya şimdi ayarları da siz bilmiyorsunuz ama. <clears throat> Ayar videosu çekmemi istiyorsanız ayar videoları da çekebilirim bu arada. Vice City Stories içinde, Liberty City Stories içinde. Yani şu an gene iyi F P S'im yani. Hop geldik.
You did well today, son.
Salvatore iyi vallahi gene iyi kurtardık.
I like your style. I always have.
Thank you, Mister Leone.
You know, I think Vincenzo has taken up too much of your time. I could use a good fellow like you. Give me a call sometime. Uncle Sal will take care of you.
Oo, Vincenzo'yu istemiyor şu an Salvatore. Vay amına koyayım. Öldürelim amına. Vincenzo etnisini. Şuna binelim abi. Onun camı kırıldı. Ee, gidelim abi şeye, Vincenzo'ya. Takım elbise giyeyim. Leone elbisesini. Salvatore da Vincenzo'dan şikayetçi. Çok yoruyor beni diyor. Abi yorar öyle adamlar. E- egosu var adamın, görmüyor musun? Seni öldürüp başına bile geçer bu ailenin. Yani egosu var ipnenin. Gidelim şu takım elbiseyi giyelim de abi. Bir el Vincenzo'ya girelim. Vincenzo da çünkü bu kıyafetle almıyordu galiba kıyafet şeyi, e, görevi. Zaten bu kıyafet abi oyunun şeyi ya. Ben diğer kıyafetleri giy giymem yüksek ihtimal. Abi bu oyun bu kıyafet abi. Ben Leone ailesinin bir üyesiyim sonuçta.
Gidelim bakalım Vincenzo'ya. Hafif makinalı tüfek açılmış bu arada Ammunition'da ama almayacağım. Ya almam gereken bir şey yok. Para lazım olmayacak ama almayacağım şu an. Ya tabancayla idare ediyoruz. Zaten daha silahlı bir görev almadı. Birazdan olur yüksek ihtimal. Ya bir tane oldu. Hadi bakalım abi. Neymiş derdi Vincenzo.
Can we get a move on, please?
Mafya Sentinel çok güzel ya. G T A tarihinde en sevdiğim araçtır bu arada.
Sure, Mama. I'll call you later. Yeah.
Vincenzo.
Yeah, yeah, of course, oh, of course. I'm being a good boy. Love you. Hey, Sheriff?
Ne yapıyor lan o?
Hey, sweetheart, give it a rest now.
Ya Allah belanı versin senin ya.
Here, now get out of here. A little trumpeta for you.
<laughs>
Hey, who loves you, Angel?
You do, Vinny.
Was that your mother on the phone?
Sure.
You're disgusting. Where's your respect?
Respect. I call it multitasking, Antonio. What, don't you like getting a hot bra to suck you off?
What?
Because if it's a problem, I can get Ray to help you out.
Fuck.
Ne diyorsun oğlum sen?
I'm just busting your balls. Relax. Listen, tough guy, I need you to do me a favor.
Ne yapıyorsun lan?
I got girls crazy for blow. I got a car parked in Trenton.
Seni öldüreceğim.
Go pick it up.
Basit bu kadar yani.
Give me a call.
What am I, your driver? Screw you.
No, listen, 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 listen.
Bu çocuğu.
I do it myself, but I'm being watched by the feds. You know I'll look out for you. Trust me. Besides, remember, there's a hierarchy here, capiche? Now be a good kid.
Bu çocuğu. Seni öldüreceğim oğlum ben. Ben öldüreceğim seni amına koyayım. Kimse öldürmeyecek, ben öldüreceğim.
I'm late for the clinic, man.
Ne? Oğlum arabayı nasıl mahvettim amına koyayım ya?
Sure, Mama. I'll call you later. Yeah.
Oğlum arabayı nasıl mahvetmiş olabilirim amına koyayım burada? Olayı kes ya. Lagına sokayım oyun gibi. Ya of. Nereden gidiyorduk buraya? Diğer taraftan mı?
Vincenzo'nun arabası. Oy, Vincenzo'nun arabası da araba he. Orospu çocuğu bizi kargocu gibi kullanıyor amına koyayım.
What are you going to say?
Amına çaldık gibi.
Freeze! Don't move, asshole.
I am strong.
Amına koyayım Vincenzo seni.
Carry on.
Orospu çocuğu Vincenzo.
Some big muscles here.
Hop.
Let's take a quick break while I drink some of
Orospu çocuğu bize şey araba vermiş. Amına kodum oğlum.
it's fresh. Hey, baby, what's up? Hey, let me get you a little something. Hey, Bud, a couple beers right here.
Ya Vincenzo bir siktir.
Get that forty ounce margarita away from me.
Piç.
I need some real romance.
otuz F P S oynayacağım ya. Böyle anlık olarak kasınca daha huzursuz oluyorum. otuz F P S oynamak daha mantıklı ama.
Love to feel right now, ladies. Yo, got some cheese for this shit?
Overclock'u da kapatacağım amına koyayım. altmış F P S patch'ini de kapatacağım. altmış F P S patch'inde var bir bokluklar. Patlat amına koyayım. Onu patlat.
It's the bar that merges sophistication.
Sokayım arabasına. Tuzaklı araba. Ben bunu gidip ona teslim etmeyeceğim herhalde.
Welcome Bonjour.
Harbiden teslim edecekmişim.
You're on Coq and Vin with me, Richard Mille, the culture that keeps
Koyayım. Adam bize tuzak kuruyor. Biz arabasını teslim ediyoruz. Ama patlatırım ki.
What are you talking to? Trousers?
Anlamadığım şey az önce nasıl Vincenzo'nun arabasını mahvettin dedi ama.
Karma, oh, a bad soul, maybe.
Hey, Tony, how's the car?
You son of a bitch, Vinny, you set me up.
Set you up? Set you up? When you came back to the city, you had nothing. Nothing! I set you up all right, you ungrateful bastard, with an apartment and a job, and for that generosity, I expect you to take a few risks now and then. I ain't a charity, pal, okay? And I ain't your sugar daddy. So the police were watching the car. Screw the police! When I tell you to do something, you do it. Capiche?
Oh, yeah, I understand, Vinny. I understand that as long as I work for you, I get treated like a bitch. Well, look, I was making scores while you were looking up girls' skirts. Have your bitch job back, boss. I quit.
Tony, you're making a big
Oy. Racon'u koydu baba. Racon'u koydu baba. Aha. Arabasını ezdir. Az siktir, ezdireceğim onu çocuğun arabasını.
Sugar are illegal yes, and most taste nice after a cockfight. Pathetic! But since you ask, you want those food, huh? Pizza? Here it is. Eyeball and perineum calzone. Mmm. Delicious. First take a large mammal, say a cow or a rhino.
Amına koyayım, ezdir.
Then take the
Orospu çocuğunun arabasını sikeyim. Amcık seni. doksan yedi dolar mı verdin cidden arabaya?
Dick.
Neyse arkadaşlar, videoyu bitirelim. Ee, izlediğiniz için teşekkürler.
Now, try to be nice to me.
İyi günler, yayınlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.